Merhaba arkadaşlar. Nefis Tarif ve Sunumlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay çıtır simit poğaça tarifi hazırladım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca destekleriniz için yorumlarınızı bekliyorum. Derin bir kabın içerisine 1 adet yumurtayı kıralım. Üzerine 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ekleyelim. Bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Karışım homojen kıvama gelinceye kadar karıştırıyoruz. Bu arada su bardağı ölçüm 200 milimdir arkadaşlar. Ardından üzerine 3 su bardağı unu ekliyorum. 2 paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Elimle karışımı yoğuruyorum. Bu arada yoğururken kıvamına da bakıyoruz. Burada kıvamı bana cıvık geldi arkadaşlar. 2 su bardağı unu da kontrollü bir şekilde ekledim. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığına gelinceye kadar yoğuralım. Toplamda 5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. Videoda da gördüğünüz gibi hamurum kıvam almaya başladı. Gayet pofur pofur bir hamur elde ettim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Hamurumu bir kenara dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. O esnada 1 su bardağı pekmezi, yarım çay bardağı suyu bir kabın içerisine ekleyip karıştırıyorum. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Elimle yuvarlak şekil veriyorum.
Hamur kesme aparatı yardımıyla ortadan ikiye bölüyorum. İlk bezemi elimle yuvarlıyorum. Hamurdan eşit bezeler alıp elimle yuvarlıyorum arkadaşlar. Tezgahımın üzerine ayırıyorum. Çok yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur oldu. Diğer bezelere de aynı işlemi yapıyorum. Toplamda 15 adet poğaça hamuru elde ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci bezemi de aynı şekilde. Poğaça hamurlarının üzerine elimle bastırıyorum. Bütün bezelere aynı işlemi uyguluyorum. Ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Hamurlarım hazır. İçerisine önceden hazırlamış olduğum kaşar peyniri, beyaz peynir ve maydanozdan oluşan iç harcını bütün hamurlarımın hepsine bir kaşık yardımıyla eşit şekilde bölüştürüyorum. Hamurumun kenarlarını ortada buluşturacak şekilde kapatıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Poğaçaların tamamını bu şekilde yapıyorum. Bu arada arkadaşlar fırınımı önceden 200 derecede alt üst ayarda ısıtıyorum. Çok güzel bir poğaça tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Uzun süre taze kalabilen, asla bayatlamayan bir tarif. Görüntüsü, tadı gayet güzel.
Poğaçalarım hazır arkadaşlar. Her birini önce pekmeze, sonra susama buluyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Poğaçalarım artık fırına gitmeye hazır. Yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem. Altı, üstü gayet şahane. İçi harika. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlar kısmına da yorumlarınızı bekliyorum.